Oğlum böyle şeyleri benden öğrenmezsen kimseden öğrenemezsin, atla.
Lan manyak mısın sen oğlum?
Lan bin!
Yavaş git, yavaş git be!
Yine bir sokak çocuğunun başı dertte ve senin yine gitmen gerek.
Anne ben bir şey yapmadım.
Abin de ilkinde böyle söylemişti. Ulan bir taneniz de adam olmayacak mısınız be? Yazıklar olsun!
Bu senin ilk suçun.
Yeter artık, yeter! Bir daha gelme buraya.
Anne.
Defol dedim.
Yüzüne ne oldu? Kim yaptı gözünü? Niye evine gitmedin Yaman?
Çünkü artık orada yaşamıyorum.
İnanmıyorum Selim. Onu evimize mi getirdin?
Çocuk çok zor durumda. Üstelik gidecek yeri yok.
Ay çok yakışıklı değil mi? Fena değil.
Seninle ilgili ne kadar haklı olduğumu herkese sen ispatlayacaksın.